Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle börülce yemeği yapacağız. Börülcelerimizi içlerini çıkanı bu şekilde çıkarıyoruz. Diğerlerini minik minik bu şekilde doğruyoruz. Daha sonra bunu güzelce yıkayacağız. Şimdi bir adet soğanımızı ince ince bir tencereye doğrayalım arkadaşlar. Tercihe göre isterseniz bir diş sarımsak ekleyebilirsiniz. O da lezzet verir.
Şu anda öyle bir şey var.
İnce ince doğradığımız soğanlara bir tane de biber doğrayacağız. Kırmızı veya yeşil fark etmez. Ocağımıza aldıktan sonra iki yemek kaşığı kadar hakiki zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağı eklerseniz çok daha lezzetli olacaktır. Güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. O arada domateslerimizi doğramaya başlayalım. dört tane domatesimizi soyduk. Şimdi minik minik domateslerimizi de doğruyoruz. İsterseniz siz börülcenin durumuna göre daha az ya da daha çok ekleyebilirsiniz. Soğanlarımız da kavrulmaya devam ediyor. Güzelce kavuralım şöyle. Bu yemek aslında neredeyse taze fasulyenin hemen hemen aynısı. Hatay'da libye diye geçer ismi. Bazı bölgelerde de ülübü derler. Her yörede farklı. Pembeleşmiş olan soğanlarımızı üzerine börülcelerimizi güzelce yıkadık. Hepsini üzerlerine atacağız. Bunların solmasını sağlayacağız önce. Kapağını kapatalım. on beş yirmi dakika kadar kendi halinde kısık ateşte bırakalım arkadaşlar. Güzelce soğusun. Börülcemiz güzelce soğuduktan sonra doğranmış olan domatesleri üzerine ekliyoruz. Biraz da domateslerle beraber solmasını sağlıyoruz. Bunun yerine domates sosu da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa evinizde. Yeniden kapağını kapatalım. Domateslerin güzelce solmasını sağlayalım. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Tuzunu da ekleyeceğiz. Kendi suyunda güzelce on dakika kadar pişireceğiz yine. Yemeğimiz hazır. Biraz sulu sulu yaptık. Daha lezzetli oluyor ekmeği banın diye. Bu şekilde yanına da şöyle taze biberle, şimdi de zamanı zaten. Şöyle gösterelim. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.